Herkese merhaba.
Yine süper bir video ile karşınızdayız. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler olacak, neler yaşanacak hep birlikte konuşacağız. Ali hastaneden kaçacak mı? Eski haline geri dönebilecek mi, ekibe yeniden katılacak mı? Peki Sude kaçırıldıktan sonra neler olacak? Barış ve Merve arasında nasıl gelişmeler yaşanacak? Cevher'in planlarından sonra ekibi bekleyen kötü sürpriz ne? Arka Sokaklara kimler katılıyor ve kimler ayrılıyor? Dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Ama başlamadan önce, Ali'nin eski haline dönmesini isteyenler videoyu beğensin. Bakalım gerçekten kimler Ali'nin iyi birisi olarak geri dönmesini istiyor. Müzik. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediğimiz her şey bir bir gerçekleşti. Cevher'in yaptığı gaz saldırısından sonra kimseye bir şey olmadığını gördük. Zaten sizlere ana kadrodan hiçbir oyuncunun ölerek diziye veda etmeyeceğini söylemiştik. yedi yüz yirmi üçüncü bölümde bu da net bir şekilde ortaya çıktı. Cevher amacına ulaşamadı ama bu onun pes edeceği anlamına gelmiyor. Yeni bölümlerde saldırılarına devam edecek. Cevher'in yapacaklarından sonra ekip yine çok zor durumda kalacak. Yeni bölümlerde ise dizimize yepyeni karakterler dahil olacak. Elbette bu gelişmelerle birlikte sürpriz vedalar da yaşanacak. Hatırlarsanız geçtiğimiz bölümlerde diziye Sude karakteri dahil olmuştu. Onunla ilgili bazı gerçekler ortaya çıkmıştı. yedi yüz yirmi üçüncü bölümde Sude'nin aslında Barış'ın eski eşi ve eski bir polis olduğunu öğrendik. Sude muhbir olarak kullanıldı ama İdris onu kaçırdı. Yeni bölümde ekip Sude'yi kurtarmak için harekete geçecek fakat bu süreçte Sude ile ilgili çok kötü olaylar yaşanacak. Barış yaşananların bedelini çok ağır bir şekilde ödetecek. Sude'nin başına gelenlerden sonra Barış adeta deliye dönecek ve onun yapacakları olayların gidişatını bambaşka bir yöne çekecek. Ancak şunu söyleyelim, Sude ile Barış arasında herhangi bir yakınlaşma yaş. Daha önce sizlere Balaban karakterinin diziye katılacağını söylemiştik. Cevher, Balaban'ı kendi kirli işleri için kullanacak. Fakat işler Balaban için çok kötü bitecek. Bu karakter, kendi sonunu hazırlayacak. Cevher, onu kullandıktan sonra Balaban trajik bir şekilde ölecek ve diziye bu şekilde veda edecek. Zaten çok uzun kalmayacak. Bir, en fazla iki bölüm göreceğiz onu. Ama bu kısa sürede yaşanacaklar hem ekibi hem izleyiciyi derinden etkileyecek. Ekip, Balaban'la karşı karşıya gelecek ve çok acıklı olaylar yaşanacak. Bu sahneler herkesi üzecek. Cevher'in karanlık yüzünü bir kez daha göreceğiz. Özellikle çocuğa yapacaklarından sonra izleyiciler büyük bir öfke duyacak. Ve gelelim en çok merak edilen konuya. Ali hastaneden kaçacak mı? Son bölümün final sahnesinde yaptığı o hareket herkesin ağzını açık bıraktı. Evet.
Ali hastaneden kaçacak.
Kaçtıktan sonra yeniden Cevher'le yolları kesişecek. Ama ondan önce çok daha şok edici bir şey yapacak. Pınar'ı kaçıracak. Yeni bölümlerde asıl odak noktası Ali ve Pınar olacak.
Rıza Baba'nın son konuşmasından sonra Pınar aslında kocasıyla birlikte Ankara'ya dönmeye karar vermişti. Fakat Ali buna izin vermeyecek, tam gitmek üzereyken araya girecek ve Pınar'ı kaçıracak. Bu olayla birlikte her şey karışacak. Herkes Pınar'ın başına ne geleceğini merak ederken, Ali'nin karanlık haliyle eski kişiliği arasında büyük bir çatışma yaşanacak. Ama Pınar'la bir araya gelmeleri, Ali'nin içinde bir şeyleri yeniden uyandıracak, yavaş yavaş eski günlerine geri dönecek. yedi yüz yirmi üçüncü son bölümde ekibin Ali'ye yaptıkları izleyicilerden büyük tepki aldı. Zaten adam kendinde değilken önce Hüsnü'nün, ardından Rıza Baba'nın Ali'nin üstüne bu kadar gitmesi izleyiciyi gerçekten kızdırdı. Ali karakteri diziye dahil olduktan sonra izlenme oranları adeta tavan yaptı ve şu anda dizinin en çok sevilen karakteri hiç şüphesiz Ali. Ama ona yapılanlar gerçekten büyük bir haksızlık. Çünkü hem kelepçe vuruyorlar hem zincir. Zaten psikolojik olarak çökmüş bir adamın üzerine bu kadar gitmek hiç doğru değil. Eğer senarist Ali'nin üzerinde bu şekilde oynamaya devam ederse büyük ihtimalle bir iki bölüm sonra reytinglerde ciddi bir düşüş yaşanabilir. Ali'nin performansı sosyal medyada da gündemden düşmüyor. Herkes onun oyunculuğuna hayran, paylaşımlar, yorumlar, destek mesajları her yerde Ali konuşuluyor. Artık ekibin de Ali'nin ne kadar kötü bir durumda olduğunu anlaması gerekiyor ve ona göre davranmaları şart. Sadece Hakan ve Pınar Ali'ye gerçekten insan gibi davranıyor. Diğer herkes neredeyse ona cephe almış durumda. Peki Ali'den sonra hangi eski, sevilen oyuncular dizimize geri dönecek? Geçtiğimiz haftalarda güzel gelişmeler olmuştu ve Ali karakteri yeniden arka sokaklara dönmüştü. Şimdi ise konuşulanlara göre eski sevilen bazı oyuncuların da geri dönmesi bekleniyor. Bunların başında Engin Müdür geliyor. Engin Müdür karakterini İlker İnanoğlu canlandırıyordu. Geçtiğimiz sezon sadece bir bölümde yer alıp diziden ayrılmıştı. Ancak bu sezon yeniden ekibe dahil olacağı konuşuluyor. İlerleyen bölümlerde Engin Müdür'ü tekrar arka sokaklarda göreceğiz gibi duruyor. Engin Müdür'den sonra en çok beklenen bir diğer karakter ise Murat. Murat karakterinin diziye geri dönmesini isteyen çok sayıda izleyici var. Murat'ı Uğur Pektaş canlandırıyordu. Ancak Uğur Pektaş şu sıralar başka bir diziyle anlaşma aşamasında. Bu yüzden onun arka sokaklara dönmesi şimdilik pek mümkün görünmüyor. Geçtiğimiz haftalarda sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde Murat'ın arka sokaklara döneceği iddia edilmişti. Ancak gelen son bilgilere göre Uğur Pektaş'ın Kuruluş Orhan dizisine dizisine dahil olacağı konuşuluyor. Yani kısacası Murat karakteri geri dönmeyecek gibi duruyor. Bu nedenle yalnızca İlker İnanoğlu'nun canlandırdığı Engin Müdür'ün diziye yeniden dahil olacağı kesinleşmiş gibi görünüyor. Bu tarz daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.